Wart ihr schon mal hier? Nee? Echt? Sehr schön die Straße. Sehr schöne Restaurant.
Hallo.
Selam.
Selam.
Komm, setz dich.
Senden ne haber? Schon angefangen.
Ja, leider.
Biraz daha. Biraz daha. Hah, burası.
İstanbul.
İstanbul mu?
Burasıİstanbul. Tam burası. Tekle duble arası. Beklemediğim bir anda vurur hatırası. Hatırlarsın. Hani kaptırırdın yokuş aşağısı. Bir dönerdin köşeyi, karşında boğaz manzarası. İlk defa görmüş gibi kesilirdi nefesin. Her ama her defası. Burasıİstanbul. Tam burası. Beyoğlu Pera Sineması. Güzel bir film sonrası. Yürürken Karaköy'e eli değdi eline. Kalpleriniz tutuştu. Duyuldu yağmurun sesi. Sırtında onun parkası. Burasıİstanbul. Tam burası. Kayıkların arası. Baba kız buluşması. Karşıda Galata'sı, ortada salatası.
Haber geldi.
Sen anlattın, o dinledi.
Aferin benim güzel kızım.
Bu kocaman şehirde yoktu sizden başkası. Burasıİstanbul. Tam burası. AKM'ye yürüdün. Sabahın üçü olmuş. Dolmuş seninle dolmuş. Ne kararlar alınmış. İki yaka arası. Burasıİstanbul. Tam burası. En heyecanlı yerinde bu kimin miyavlaması? Çakıl işte bu. Hep gelirdi hatırla. Komşunun damından, süzülerek camından, boynunda da tasması.
Kitap okuyalım.
Burasıİstanbul. Tam burası. Beşiktaş mıydı? Kadıköy mü? Nevizade miydi? Neresiydi orası? Bir anda canın çekti. Biraz midye dolması. Tepsiyi kapatmıştın. Herkese dağıtmıştın. O gece, o masada ne güzel dağıtmıştın. Ya sonrası? Burasıİstanbul. Tam burası. Elinde tam burası. Vurdu mu tellerine? Susmanın tam sırası.
Burasıİstanbul. Tam burası. Tekle duble arası.
Buz alır mıydınız? Buz.
Evet lütfen.
Afiyet olsun.
Kadehine dolar. Hatırlarsın. Kalbine dolar. Yudumlarsın.